Bu akşam çok aç olmadığım için yeni bir şey deneyeyim dedim. Yani aç kalsam da sorun olmayacak bir şey. O yüzden <laughs> çiğ köfte sushi sipariş ettim. <laughs> Bayağıdır denemek istiyordum açıkçası. Çünkü ben Doritos çiğ köfte bağımlısıyım. Ama midem o kadar kötü yapıyor ki sonrasında çok nadir yiyorum. Ama bugün riske atmaya değer diye düşündüm. Ve siparişimi bir kız getirdi. Çok hoşuma gitti bu durum. Keyiflendim akşam akşam. İyi akşamlar. Salı akşamındayız. Dışarı çıkacağım. Fehime ile kahve içmeye gidiyorum. Saat 8.30 falan. Hava aşırı sıcak. Yaz geldiği için mutluyum hafiften ama bu boğucu sıcağa hazır değilmişim galiba. Bir de sivrisinekler. Ayrıca da giydiğim hiçbir şey de beğenmedim. Simsiyah giyindim çıkıyorum. Bu kadardı. Bye. Ben dün akşam en son galiba dışarı çıktığımı söyledim size. Sonra da vlog çekmeyi unuttum. Neyse bugün dünden itibaren anlatayım. Dün dışarı çıktık, kahve içtik. Hava bakın çok alakasız, çok rüzgarlıydı ama ben akşamüstü eve gelirken o kadar sıcakladım ki çünkü 30 derece gösteriyordu ve dışarı çıkarken de öyle olacağını düşündüğüm için tişörtle çıktım. Sonra o rüzgarda oturamadık. Ben de gittim Alparslan'ın iş yerinden ceket aldım. <laughs> Öyle oturduk dışarıda falan yani. Biraz tadım kaçtı o yüzden. Ayrıca da işte muhabbet ederken video çekmeyi unutmuşum. Sonra sabah staja gittim tabii ki. Ama yani düşünün, normalde ben işte sabah gidiyorum. Kahve demliyorum.
Oturuyorum masama. İşleri hallederken de o telefon her sabah orada yani. Bir sürü görüntü izlediniz ya o noktadan. Bugün onu bile yapmamışım. Yarın akşam çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın doğum gününü kutlamaya çıkacağız. Tabii ki onun bundan haberi yok ama video yayınlandığında çoktan kutlamış olacağız. Biraz üzgünüm açıkçası. Stajım bittiği için. Telefonum şarjda, o yüzden bunları başka bir gün tartışırız. Sizinle de başka bir zaman görüşürüz. Hoşçakalın.
Beyin paylaştılar az önce.
O kadar başım ağrıyor ki.
Merhaba arkadaşlar.
Hiç öğrenemedim telefonu yansıtmayı.
Abi. Evet arkadaşlar merhaba. Kahve içiyoruz. Sevde ve Fehime var. Haberiniz olsun yani. Bu kadar.